Herkese selamlar. 20-26 Mayıs 2024 haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Kahveleriniz hazırsa başlıyoruz. Şimdi benden böyle cümleleri çok duyamazsınız. Çok nadirdir. Bana ancak gezegenler söyletir. Dolayısıyla da karmik bir haftadan geçiyoruz. Hani böyle ilahi adalet, karma diyoruz ya devamlı popüler kültürde. Ve aslında kimin duası, kimin kabul olacak, kimin bedduası kabul olacağını bilemeyiz ya. İşte onun da aslında ortaya çıktığı haftalar, zaman dilimleri vardır. Bunu kim anlatır? Bunu aslında gezegenler böyle el ele tutuştuğunda, safları sıklaştığında, böyle son derecelerde hareket ettiğinde, bir adım sonra öbür burca geçmek için o boşluğa düştüğünde anlatır. Ve dolayısıyla da anladığınız gibi Venüs, Jüpiter, Neptün 29 derecelerde hareket ettiği bir haftadan geçiyoruz. Hatırlarsanız çok iyi takip edenler bilir. Bilgiyi almak, o uzmanı yıllarca takip etmek aslına baktığınızda zordur. Ama şu bilgi hepinizin hafızasında az buçuk olmalı. 29 dereceler astrologluğu başladı demiştim hatırlarsanız. Çünkü gezegenler, özellikle jenerasyon gezegenleri o kadar bir ileri bir geri 29 derecelerde zorlayacaktı ki bizi. Toplumsal meseleleri, şokları, şaşırtmaları, hiç beklenmedik ters köşeleri özellikle toplumsal konularda yaşarken kendi gündelik planlarımızı da maalesef ona göre değiştirmek zorunda kalacaktık. O yüzden de zamanın büküldüğü ve karmik bir haftadan geçiyoruz. Herkes gökyüzü diyor ki herkese hizaya gelin diyor ve seyredin diyor. O zaman sevgili koç burçlarıyla başlayalım. Madem bu hafta genelinde 29 dereceler safları sıklaştırmış, sevgili koç burçları yönetici gezegeninin o koruma duası gibi gücünü hissedip bazı konulardaki hatalarını veya eksikleri veya olayları saptıranlara çok güzel bir şekilde çözümleyecek ve diyecek ki orada niyet okuması gayet rahat yapabilecek. Bir dakika, ben burada bunu yapmış olabilirim ama aslında bu böyle değil, bu böyleydi diyebilecek ve dolayısıyla kendisini çok güzel bir şekilde her ortamda kurtarabilecek. Dolayısıyla 20-26 Mayıs haftasındaki bu karmik haftada Koç burçları yönetici gezegenleri sayesinde ve pratik zekaları sayesinde pıt diye aile ortamında veya iş ortamında veya iddialı bir ortamda kendisini çok güzel kurtarıp çıkarabilecek ve aslında karşı tarafında işte onu mahcup etmeye ya da mağdur etmeye ya da mağlup etmeye çalışanları da çok güzel artık gözüne kestirecek, o da görecek der ve geliriz boğa burçlarına. Şimdi boğa burcu erkeği kadını yok. Uranüs 2019 Mayıs 2025 arası onları Sizi yavaş yavaş hayata öğreteceğim. Nereden başlarsanız başlayın diyordu. Dolayısıyla da çok da enteresan olaylarla uğraştılar. Ben bunu hiç yapmazdım dediği birçok şeyi bu tarihten itibaren yaptılar. Hayatı karşılarına aldılar. Sıfırdan başladılar. Boşanma, ayrılık, küsmeler, kopmalar, bitirmelerin hepsini bir şekilde yanından geçtiler. E peki bu karma haftasında, karmik haftada bu 29 derecelerde ise kim kiminle yürüyemezmiş, kim kime kalmış, kim kimin aslında adamıymış ve dolayısıyla ona yapılanların da başkalarına yapılabildiğini göreceklermiş. O yüzden de onlar da seyirci oldukları yine koç burçları gibi bir haftadan geçiyorlar ve hatta bu döngü de biraz da devam edecek. Sadece 20-26 Mayıs haftasına sıkışmıyor. Yani siz bunu 23 Mayıs'taki Dolunay Yay burcuna biraz yorumlayacaksınız ama aslında o Dolunay'ın içinde Venüs'ün, Jüpiter'in ve Neptün'ün 29 derecelerde geçtiğini, hareket ettiğini göz önünde bulundurursak daha rahat astrolojiyi anlarız. Ve geldim sevgili ikizler burçlarına. Girişimleriniz ön plana çıkacak. Hislerinizi analiz etmeyi ve onun geri bildirimini almayı çok güzel başaracaksınız. Ve en önemlisi ise artık Jüpiter size doğru geliyor. Hisleriniz, içinizde bir kıpırtı, böyle tuhaf rüyalar, işte düşündüğünüz kişinin sizi araması, tevafuklar dolu bir hafta sizi bekliyor der. Ve hemen yengeç burçlarına geçerim ve yengeç burçları uzun zamandır aynı yerde çalışan ve aynı sitede çalışan kişilerdenseniz sevgili yengeçler, 2024'ün 20-26 Mayıs haftasında ya yükseleceğinizi ya şirketinizde bir takım dengelerin değişirken sizin yerinizin sorumluluğunuzun değişeceğini ya da iş yerinizin satılacağını ve sizin de haklarınızı alıp başka planlar yapma fırsatının doğabileceği bir haftadan geçeceksiniz der. Ve tabii ki ailenizde kardeş, birinci derece kardeşlerinizle eğer ortak bir geliriniz varsa gayrimenkul gibi, bunlarda da aslında herkesin bir niyet okumasına, niyetlerini anlamaya ve bir şekilde ne yapmaya çalıştıklarını yorumlamayı bu hafta aslında çalışacaksınız der ve sevgili aslan burçlarına geliriz. Aslan burçlarının motivasyonu artıyor ve en önemlisi ise stilinde, tarzında değişiklikler yapıyor. Uzun yıllardır kilo veremiyorum diyen aslan burcuysanız gökyüzü sefere çıkıyor. Duydunuz, evet, sefere çıkıyor. Onu da bu hafta genelinde yapıyor ve dolayısıyla bir yerde birileri karmayla, karmik konularla, yüzleşmelerle uğraşırken birileri ise tevafuk, tesadüf ve teşebbüslerle yola girerken sizlerse efendim biraz kendinize odaklanıp, kendinizi şımartıp, kendinizi sevip, kendinizle ilgilenip en önemlisi ise bu veremediğiniz kilolar, Bırakamadığınız alışkanlıkları bırakma haftanız olarak yorumlayacaksınız ve tabii ki hiç aramayan kişilerin de telefonunuzda bir anda ismini görmeye hazır olun derim. Ve geldim Başak Burçlarına. Gökyüzünün sefere çıkarken, şimdi 29 dereceler boğalara bay bay, ikizlere merhaba haftasıysa sevgili Başaklara göreceğiniz daha günler var efendim. Sizin kapınızı kimler çalar? Şimdi diyeceksiniz ki Zeynep Hanım bu Başak'tan ne istiyorsun? Neptün 29 derecede demiştim hatırlarsanız. O da Başak Burçlarına karşıtlık yapıyor. Satürn Balık Burcu'nda demiştim hatırlarsanız. O da yine Başak Burçlarına karşıtlık yapıyor. Jüpiter'in ikizlere geçmesi yine Başak'a 90'lık bazında ilgilendiriyor. Yani dönüyoruz dolaşıyoruz yine Başak'a etkileşim veriyoruz astroloji dünyasında. Başarılarınızı da artırmak isteyeceksiniz. Sıfırdan başlatacaksınız. 2018'de neye okey dediyseniz, 2016'da neye eyvallah dediyseniz, 2022'de neleri gösterdiyseniz işte oraların siz de karşılığını alacaksınız. Ve unutmayın, eğer bir kurumda ya da bir aile ortamında büyük bir haksızlığa uğradıysanız, gerçekten yüreğinizi acıtan bir haksızlığa uğradıysanız aynı yerden aynı kişilerin geçtiğini göreceksiniz. Diyeceksin ki Zeynep Hanım beddua gibi. Ben değil arkadaşlar. Gezegenler gösterecek. Lütfen ben anlatıcıyım. Beni sorumlu kılmayalım der ve sevgili terazi burçlarına geliriz. Terazi burçlarının hayatını telaş kapladı gidiyor. 7. evine etkileyen Koç burcunun savaşçıl tarafı her cephede geçtiğimiz haftada aktardığım gibi savaşmaya, mücadele etmeye, kendini göstermeye çalışıyor. Ama şu 7-8 yıldır arkadaş birlikleriyle de kötü gün iyi gün. Hani biz hep kötü günde insan ararız ama sevgili teraziler aslında iyi günde kim kimin yanında olamazmış. Herkesi iyi günde yanımıza toplayamazmışız. Deneyimini yaşayacaklar ve dolayısıyla da kimleri nerede nasıl konumlandırmaları gerektiğini bir kez daha öğrenecekler. Eğer çapkın bir terazi burcu erkeğiyseniz kusura bakmayın, bu hafta genelinde yakalanırsınız. Zaten yakalananlar yakalananlara diye de şöyle bir 29 derecelerin bana verdiği yetkiye dayanarak iddialı konuşmalar yapabilirim. Ve geldim akrep burçlarına. Sevgili akrep burçları, gezegenler artık yakanızdan düşüyor. Doğru duydunuz, düşüyor. Şimdi ben bu lafları kolay söylemem. Biliyorsunuz ben astrolojiyi daha rasyonel ortaya koymaya çalışıyorum. Ve mutlaka da benim attığım başlıkları bir şekilde hayatın bir yerlerinde sizler de kullanıyorsunuz. Şimdi siz geçtiğimiz özellikle 6 ayda herkesle helalleştiniz. Hani burada olumsuz demek istemiyorum aslında bu helalleşme işini. Ben de kimsenin emeği yok kardeşim mantığıyla aslında söylüyorum. Ve dolayısıyla bu 29 derecelerin 7. evinizde etkisiyle bu nedir? Bitiremediğim ortaklık biter. Satamadığım gayrimenkulü satar.
Aradaydım, gidip geliyordum örneğin kripto dünyasına. İşte kazanıyor muyum, kazanmıyor muyum bilmiyorum diyorsanız buradan temelli çıkar. Ya da girsem mi acaba, başlasam mı acaba diye düşündüğünüz konular varsa bunlara tamamen başlayacağınızı işaret ediyor. Bilginiz olsun. Peki gelişmeler pozitif ama tabii ki bu geneli ilgilendiriyor. Şimdi bana bir 87'li akrebim derseniz lütfen yani burada bireysel görüşelim. O ben haritada size neler anlatırım. Yani kusura da bakmayın sevgili 87'ler, sizi burada hemen ön plana sürmüş olabilirim der. Neden 87'lerin haritasına öne attıma gelecek olursak gezegenler değişken burçlarda 29 derecelere bir de zorluyorsa ve ikizlere taşınacak iyicil gezegenlerimiz varsa koca koca gezegenler. Dolayısıyla yay burçlarını kanını oynatıyordur. Evet, doğru duydunuz. Valla iyi giden evlilikte bile hadi biz aslında hiç şunu yapmadık diyeceklerine eminim. İşte iş yerlerine değişim yapacaklarına eminim kendi iş yerleri varsa. Bir anda bir işte tadilata şuraya buraya girişmeye çalışacaklarına eminim. Yani aslında bu gezegen hareketleri onların da kanını hareket ettiriyor desek yeridir. Tabi bana şimdi bir 72'li 71'li yay burcuyum diyorsanız orada işler değişir. Sizin elinden bir kaçan ve uçan ve dolayısıyla da geçmişten alamadığınız paralar varsa işte bu karma günlerinde o kişilerin parası olup olmadığı önünüze düşer ve alacak ortam da çıkar. Bilginize der. Buradan bir 70-72'lere de selam ettikten sonra sevgili yay burçları, tabii Jüpiter ikizlere geçecek diye anlatıp birden böyle yayları olan gezegenlere en çok hangi yılda konumlandığı düşününce 87'leri konuştuk ama sanki sizi konuşmamışız gibi de olmasın. 20-26 Mayıs haftası genelinde Güneş, yaşamı temsil eden Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. Karşı tarafta İkizler doğum gününü kutlarken Güneş sizin haritanızda 7. evinizi aydınlatıyor. Hem bir yandan neşeli olacaksınız hem çevrenizde sizden birçok konuda akıl alan olacak ve dolayısıyla bu hafta genelinde çok telefonunuz çalacak. Ama birilerine örnekler verirken, tavsiyeler verirken sakın geçmişten örnekler vermeyin. Çünkü buralarda eleştirilirsiniz, yanlış anlaşılırsınız. Madem karmik bir haftadan geçiyoruz, o yüzden de çok da eğlenceli konuşmalara, ay biliyor musun diye eleştirmelere, benzetmelere hiç girmeyelim. Ve Oğlak burçlarıyla da ilgili hadi bir yıl söyleyelim. 90'lı oğlakları tüm dünya konuşur ya da Türkiye konuşur. Artık hangi ülkede doğdularsa orası konuşur diyelim. Konuyu da buradan bağlayalım. Nasıl dediklerini bütün 90'ları duyar gibiyim. Ama mesele burada Plüton'un biliyorsunuz ki Oğlak Burcu'na yeniden gelecek olması değil sadece. Aynı zamanda gökyüzünün bir yerde öncü burçlarda tutulmaları getirmesi. 2012-2024 arasındaki bu Yıllar arasında, yani 2012'de ayrı, 2024'te ayrı, yıllar yani o yıldan 2012'de konuşamadım, çok pardon sevgili oğlak burçları. 2012'den sonra 10 yıl sonra, 11 yıl sonra 2024'te Koç terazi tutulmaları aslında size diyor ki sen bak 2012-2011'lerde nelerle uğraştın, dön bak nerelere geçtin geldin, şimdi buraları da çözersin diyor ama unutmayın oğlaklar, siz iddialı burçsunuz, konuşularak. Hep konuşulacaksınız. Belki de var olma sebebiniz budur. Ne dersiniz? Bu dünyaya konuşulmaya gelmişsiniz. Bunu da kabul edin. Ha, birileri lider olacak, birileri popüler olacak, birilerinin yaptıklarından birileri ilham alacak der. Sizi taklit eden kimler varsa hadi oradan düşünelim. Aileden artık eltimi diyelim. Hani seviyor olabilirsiniz eltinizi, oraya da laf etmeyelim. İşinizden, sektörünüzden, yaptığınız projeden, sergilediğiniz tutumdan, neyse artık oralarda artık yıkılıyor, devriliyor, gidiyor. Siz de artık onun karmik getirisini görürsünüz, karşılığını alırsınız dedik. Hadi gözünüz aydın dedikten sonra kova burçlarına geçiyoruz ve kova burçlarını şu son zamanlarda üstümde bir ağırlık var deyip birkaç tane eksik yaptığı, yanlış yaptığı veya iddialı çıkışları olan o kurban psikolojisine düştüğünüz halden çıkıyorsunuz. Evet, doğru duydunuz. Kovalar kolay kolay kurban psikolojisine girmez. O genelde Başak Burcu'nun, Yengeç Burcu'nun işiydi ama işte görüyorsunuz zaman dönüyor, devran dönüyor, gezegen bir yerden bir yere geçiyor. Geliyoruz biz bunu kovaya söylüyor oluyoruz. Kova burçları aynı yerlerden, aynı duygularla dejavu gibi gidip gidip geldiklerini düşünüyor olabilirler. Dolayısıyla bu hafta genelinde biraz kurban psikolojisine düşebilirler. Ben niye bunlar benim üstüme kaldı? Niye bu işleri ben yapıyorum? Bayram seyran demeden niye bütün organizasyonların ve koşturmaların ya da hastaların ya da ayak işlerinin içinde ben varım deyip söylenmeye başlayacakları bir hafta olabilir ve dolayısıyla özellikle 23 Mayıs'taki dolunayda birileriyle tartışmak ve kavga etme haline bürünebilir dedikten sonra ve geldim balık burçlarına. Balık burçları bir konuda içsel olarak bir yakarma halindeler. Yani isyandan sanki böyle bir duaya, inanmaya, oldurmaya, böyle bir içsel bir motivasyonları var. Bunun hangi kelimeyle tarif edebilirim bilmiyorum ama çevrenizde balık burcu varsa bu bölümü dinletin. Evet derse doğru tarif etmişim diye de kendimi onaylamış olurum. Ve dolayısıyla da hayat mottosunu, bakış açısını, belki de eskiden çok daha işini detaylarıyla yapan bir uzmanken şimdi biraz daha olayı hızlı çözüp, yüzeysel halledip, daha kazanç odaklı hareket etmek istiyor olabilir. Eğer böyle bir niyetiniz, böyle bir planınız, böyle bir girişiminiz varsa balık burçları siz yüzeysel burçlar değilsiniz. Yönetici gezegeniniz 100 yıllarda bir gelip burcunuzda konumlandı. 2012-2024 arası evet çok şanslıydınız ama şimdi Neptün burcunuzdan taşınmak üzere burnunu dışarı çıkardı. O yüzden de sizin biraz kafa karıştı. Türkçesi bu.
Dolayısıyla da siz de diyorsunuz ki ben de o zaman böyle hallederim diye iddianız var ya. Şimdi siz özünüzden çok çıkamazsınız. Siz bir şeye kızdıysanız kızıyorsunuz, güldüyseniz gülüyorsunuz. Yani düz burçsunuz. Her ne kadar sizi toplum duygusal, ağlayan, üzülen olarak tanımlıyor da hocam ben 20 yıldır bu işle uğraşıyorum, hiç öyle tanımlamadım. En azından 2012'den bu yana ağlamaktan yana ağlattığınıza eminim. Sizi ağlatmaya çalışanları etrafınızda tutmadığınıza eminim. Benim emin olmam da önemli tabii. Benim uzmanlığım da lazım bu. Dolayısıyla da sevgili balıklar 2024'ün özellikle de Jüpiter'in, Venüs'ün, Neptün'ün gibi bu kadar böyle iyicil çalışan gezegenlerin eş zamanlı aynı derecelerde olduğu 23 Mayıs itibariyle miras, haklar, para, standardı yükseltme, kendinize özel harcama yapma, ben bu evi satmam, baba yadigarı dediğiniz belki de bir şeyi veya konuyu bu minimalde bakalım lütfen. Bunu dönüştürme haftanız olacak ve birazcık da böyle geminin kaptanı siz olacaksınız. Konfora taşıyacaksınız kendinizi ve dolayısıyla karmalar önümüzde, görene tabii, görmeyene ne yapacağız? Yapacak hiçbir şey yok. Görmeyen yağmuru da işte ne denir, eleştiriyi de sevinç zanneder, beni kıskanıyor der. Nereden baktığına bakar. O da biraz kişisel haritalarla ilgili. Size o zaman bu hafta neye davet ediyorum? Lütfen biraz daha olayları derinlemesine, içselleştirerek yaşamanız gereken bir hafta olduğunu iddia ediyorsa gezegenler, o zaman biz de gelin biraz daha içselleştirerek, düşünerek, ne demek istiyor hayat bize diyerek yaşayabiliriz. Bastığımız yere de dikkat ederiz. Bize ne anlatıyor yaşadıklarımız, öğrendiklerimiz, bilinçaltımız, bir de buradan bakarız. Peki böyle haftalar her zaman olur mu? Olmaz. Gelecek haftayı dinlerken zaten fark edeceksiniz der. Detayları, yani ben işte sen çok karışık anlattın, onu da anlattın, onu da anlattın diyen videoyu izleyenlere eleştirileriniz kabulümdür. Ama detaylı yazdığım bu videoyu aynı zamanda linkini aşağıya bırakıyorum. Unutmayın, çok kıymetlidir haftalıklarım. Ücretsizdir. İstediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. O zaman karmalar konuşsun. Biz izleyelim. Kolay gelsin hepinize.